Toplum itiyor. Çocuklar anadan masum doğuyor. Aile onlara model oluyor. Hayatın dili yok, halden bilmiyor. Çok insanı suça toplum itiyor. Önce geri dönüp bir bize bakın. İçinde yatardık tek bir yatağın. Beş parmağı bir mi elin ayağın? Çok insanı suça toplum itiyor. Kötü ruhlu olan fırsat kolluyor. En zayıf anında sana vuruyor. Ekmek bulamayan gidip çalıyor. Çok insanı suça toplum itiyor. Sokakta yatıyor üstü perişan. Duyarsız geçiyor binlerce insan. Duyarlı olmalı her bir Müslüman. Çok insanı suça toplum itiyor. Hapisten çıkıyor bir de damgalı, milyonlarca kapı ona kapalı. Sorun kendinize, o mu hatalı? Çok insanı suça toplum itiyor. İşveren istiyor sabıka kaydı, hoş gözle bakmıyor ona etrafı. Kötünün olmuyor asla insafı. Çok insanı suça toplum itiyor. Suçun temelinde aile yatar. Kuşlar su içerken anaya bakar. Kötüler iyiye suçları yıkar. Çok insanı suça toplum itiyor. Yalancı şahitler paraya tapar. Çok masum içeride boşuna yatar. İnsan beşeridir, yanılır, şaşar. Çok insanı suça toplum itiyor. Dobranın kalemi haktan yanadır. Ben iyiyim diye kendini kandır. Zulme sessiz kalan dilsiz şeytandır. Çok insanı suça toplum itiyor, toplum itiyor. Şiir Hasan Yayla.